Bugün şahane kış için harika konserve çilek meyve suları yapacağız arkadaşlar. Hemen malzemeler: 1 kilo çileğimiz var, 2 kilo su kullanacağız ve 2 su bardağı da toz şeker. Yani şöyle gösterelim. 200 gram kadar toz şekerimiz var. Hemen tenceremize çileklerimizi alıyoruz. Hop. Üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. Şeker ölçüsünü ayarlayabilirsiniz arkadaşlar, İstediğiniz kıvamda. Hafif bir karıştırdıktan sonra hemen ocağımıza götürüyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra hemen blenderdan geçiriyoruz arkadaşlar. Kaynadıktan sonra arkadaşlar şöyle blenderımızdan da geçirdik. Daha sonra bir güzel süzüyoruz arkadaşlar. İçinde telveleri kalmasın diye tekrar tencereye koyup biraz daha kaynatacağız. Ve son aşama. Kavanozlarına doldur, kapaklarını sıkıca kapa. Dilediğin zaman aç, iç, mis gibi çilek suyu hazır. Herkese afiyet olsun.